Merhaba arkadaşlar.
Video için beğenip like atmayı unutmayın.
Bugün ya bir sus. Merhaba arkadaşlar.
Tam ben.
Bugün sizle beraber Fortnite oynuyoruz. Çok heyecanlıyım.
Hmm, merhaba arkadaşlar. Ben Burak hayranıyım. Çok seviyorum.
Hmm, merhaba arkadaşlar. Ah be.
Evet.
Bugün My Minecraft oynayacağız.
İlk başta e, solgun sinemaya atlayacağız. Öyle solacağız.
Oy.
Tekrar canlandıracağız.
<laughs>
Sana söz.
Yine baharlar gelecek.
Sana söz.
Allah Allah.
Sana söz baharlar gelecek. Gelmedi.
Arkadaşlar ne diyorlar yani? Duyuyorsunuz.
Yok, bahar gelecek dedi adam, ba- bahar geldi yani.
Arkadaşlar.
Ya sus lan!
Yani kazanacağım mı dedi.
Sus lan! Karı.
<laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar.
Lütfen bu karakteri demeyin.
Ayıp ya. Hayır, çok ayıp ediyorsunuz. Belki benim pipim var yani. Nereden biliyorsunuz?
Of diyorum sana bak kaç kere diyeceğim bana ya.
Ya kardeşim, bilmediğin şeyler hakkında konuşma yani.
Ya tamam diyorum fotoğraf at. Hala anlamıyor.
<laughs> Belki ben burada sesimi kal şey inceltiyorum, öyle konuşuyorum. Yani normalde benim sesim belki kalın. Onun ki adam.
Tamam. Diyorum ki
Adam
Nerede bu?
tamam istiyorsan fotoğraf
gelmedi.
Hı.
at. Benim niye sıfır altınım var lan?
Onun ben öldü, öldüm büyük ihtimalle bu arada.
Hayır. Aa, pardon.
Adam nerede ya? Amına koyayım.
<laughs> Adam gelerek uçtu.
Bu kadar bu kadar malca bir şey olamaz ya.
Sana biri sıkıyor.
Bu aynen bunun arkadaşı ve benim yirmi iki canım. A- amına koyayım seni. Orası çocuğu sen sıkıyormuşsun. Tamam.
<laughs>
Oha ne diyor?
Köpek. Ya yirmi iki canım var ya.
Terle.
Ya siktir git. E, bak kilim bir çal var ya.
<laughs> Kilini çaldım.
Orospu çocuğu.
<laughs> Yeah boy.
Ya sen niye böyle bir insansın ya?
Sikeyim lan.
Ağlamayacaksın ya.
Popular, just to be popular. Everybody scream 'cause you're popular.
Oha çok iyi söylüyor lan.
Sell her soul to be popular.
Ne oluyor?
Finger tap on me, finger tap up.
Aa adam var.
Yine götünüzden sallıyorsunuz sözleri.
Ha? Sonra?
He, he öyle mi olmuş?
Geçen, geçen bir şey yapıyordu. Falan bir şeyler diyordu.
<laughs> Buna buradan bak denir.
Tamam bu olur ama şey varmış.
Finger tap on me, finger tap up.
Allah.
<laughs> Allah'ım bu kadınlar.
Şuradan bir şey atmam lazım.
İrem bana kalkan alsana oradan.
Ne?
Siktir git. Siktir git. Yarrağımı ye.
Ne? Bir dakika, nasıl atlamadı?
Ne?
Ee, yok bir şey.
Kalkan al bana.
Ya siktir git.
Yok, almayacağım.
Ya İrem.
A al lan bana
Ne?
Borcum,
karı.
Niye alayım amına koyayım?
borcum olsun. Borcum olsun.
Niye alayım?
Al lan bana.
Ben sana geri veririm.
<laughs>
Altının mı yok lan? Bebe.
E, yok. on beş, on beş diyor ama.
Al.
Niyeyse.
Al al. Attım.
Ver.
Hayır, çalamadım ya, of.
Ha iki tane mi alayım? Bekle bir tane daha alayım.
Bir tane daha ver.
Çalamadım of ya.
Al gel. Gel.
Dur yanında at.
Çalacak bu orospu.
Ahmet Kaya.
Hadi at at at. Ya İrem atış şekline bak,
Attım.
<laughs> Tamam al ya.
atış şekline bak.
Çaldı mı?
Al.
Nerede? <laughs> Nerede lan?
<laughs>
<laughs> Ben alırım,
Ne olmuş ya?
Ben annesiniz.
sen git ya.
Al.
Atıyor yere, atsana düzgün.
Şuradan bir, bir burada bir konser verelim bence.
Gel siktir git. Ne, dur hemen geleyim yanına. Çekil.
<laughs>
Oha nerede durdu? Oha ne oluyor?
<laughs> Ağlayın ezikler.
Ya oğlum yok etmeseydin bari şurayı ya.
Ağlayın betalar.
Şok dalgası bombasını kim
İrem sana şey
Alfa İrem.
getirdi ya?
gelsene bir gel. İrem bir şey diyeceğim, gel gel. Gel buraya bak ne var.
Ne ne diyeceğiz? Siktir ol, siktir git.
<laughs>
Hiç. Bak bak.
Düşüyordu bak, yine düşüyordu.
Düşmedim.
Hadi gel. Hadi hadi hadi.
Ama düşmedim. Konuşma.
Hadi gel.
Hiç düş.
Oy!
Ağlayın.
Lan biri burada var.
Bir burada var.
Kim var? Biri burada var vay.
Oha benim silahlarım o kadar boktan ki bu arada.
Ne kadar boktan?
Çok bok.
İrem, İrem kadar. O.
Ne?
Terbiyesiz.
Vallahi ya İsmail.
Abi yani sevgili olarak.
Bu kadar. Ya bu bu annenin şerefsiz.
Kanye West adamdır. Pişik oç.
Aptal orospu evladı.
Yani aptal
Oy ne diyor?
Yeter.
evladı.
<laughs>
Yeter. Yeter.
Yetmez.
O Efe Yaman'la sevgili.
Ne?
Ya o, yeter ya.
<laughs>
<laughs> Yemin ediyorum.
Efe Yaman.
Oğlum S S'i var ya, Efe, Efe Yaman'ı çok seviyorum, gel gel çıksın diye.
Yetiyor. Ee, göster göster ama göster. Geçen fake konuşma hazırlamış zaten, fake konuşma yarrağıma benziyor şeylere.
Atayım mı lan? Bok gibi. <laughs>
E, profil fotoğrafı falan.
Bugün niye bu kadar küfür bastın ya?
Ben bugün çok sinirliyim.
E ya çok küfür ediyor.
He doğru, bugün sinirliydim.
Hayır ben ben küfür etmiyorum. Ben çok, bugün ne oldu biliyor musun İsmail bak.
Evet.
Ben çiçek alan çocuk var ya. Bu piç işte üzücü değil mi sence?
Bayağı anladım. E çok minik.
Bak dün geliyor bana çiçek veriyor. Bugün diyor ki ben de aynı anda üç kızla konuşuyorum, ne var? Yani ki şaka.
Aa çiçek vermiş, ne kadar romantik.
Ama ya sus, ben gayet romantik.
Aş Bu arada Bir tane videosu var. Atsam var ya çıldırırsın.
Pişik, sen niye karını almadın ki?
Hayır, onu at atmak yok, hayır.
Bak senden önce almışlar.
Pişikciğim öyle bir şey yok.
Karını kaptırmışsın.
Ha.
Ya bak sus artık yeter.
E siktir git. <laughs> Allah Allah.
Ya kimse beni almadı arkadaşlar. Yani çıkmam onunla da.
Orada yalnızdın.
Ya götümü yesin o benim.
İrem sus sen de ya.
Ya çıkmayacağım
Aa bir
Öpsem mi diyorsun
ya.
dakika, kapı çalıyor, bekleyin.
çocuğu?
Ya sus!
<laughs> Duymadı herhalde iki.
<laughs> İnşallah.
Kapı çalıyor diye bir yandan. İrem bir büyük tekrar göstersene burada.
Hayır olmaz.
Ben göstereyim.
Tamam hadi göstereyim senin için. Şöyle. <laughs>
<laughs> Dur bir şöyle şöyle yapayım. Oh. Geçiş de yaptım.
Oh. Tamam. Mal mal orada beleşe vardı.
Adamlar beni kapamış ya. Ya ne var ya, beni niye böyle kapat?
Ya.
Bir de arkayı da
Sen dediğimizi duydun,
Ya.
açık açık bırakmışlar.
duydun mu?
<laughs> Biz ev yaptık oraya sonra çıktık.
Hava alayım diye. Tam yemek
<laughs>
İyi ki, iyi ki duymamışsın.
yiyeceğim zaman. Ya şu video bitsin öyle yemek yiyeceğim ya.
İyi ki, iyi ki duymamışsın, sıkıntı yok. Yine yine iyi kurtuldun ha.
Oğlum dün keşke
Dün keşke ne?
Siz de bu iki kişisiniz beni, ben burada üstüne.
Dün keşke beşte uyanmasaydım.
Üstünde.
Salak ya.
Gel gel hadi gidelim. Gel gel.
ikide uyan...
Gel bunu sür.
Ya of, annem de evde yoktu var ya, öyle bir oyun patlatacaktım ki.
Gel bunu sür.
Patlatacak mıydı ya?
Binsene oğlum, ben, ben tekrar olacağım.
Ne diyorsun ya?
İrem şu radyo kapa ne olur.
Nasıl kapatacağım?
İrem, içine binsene oğlum. İçine bin içine. Ya.
Aa ne oluyor?
<laughs> İrem kullanmayı bilmiyor.
Octane oha.
Biliyorum kardeşim.
Ya şu şeyi kapa artık radyoyu.
Nasıl kapatacağım amına koyayım?
Üçgen.
Üçgen, üçgen.
Ha sonunda dans edebileceğiz.
Ya adam sürüşe bak ya.
Bakın bakın. Drift
Babam
Harbi bu ne iyi.
atıyorum kardeşim ya.
gibi sürüyor. Yemin ederim babam gibi sürüyor ya.
<laughs> Benim babam güzel sürüyor.
Baban böyle sürmüyor mu?
O yüzden e, güzel süreceğim şimdi.
Sus lan.
Aynen.
Babam gibi sürmem lazım. Pişiğin babası pişik gibi sürdüğü için. Bu ne amına koyayım? Yolda niye böyle bir şey var?
Bir dakika bekleyin.
Dur kırayım. Dur kırayım dur.
Ay, kıracaktım.
Ya bu ya bu.
Kardeşim ben iyi bir şoför olduğum için yanından geçtim. Gel şuraya.
Binemiyorum ya.
Ya amına koyayım ya.
<laughs> Ne diyorsun lan?
Bin artık şunun üstüne.
Sus karı.
Ya bebe.
Bence adamların yanına gidelim.
Kes.
Ben böyle oturacağım.
Adamlar nerede olmakta?
Orada.
İşaretleriniz yer mi?
Evet gördüm onu.
Tamam.
Havada oturuyorum ya.
Oturma.
B T S adamdır.
Au.
<laughs> Hayır.
<laughs> Au.
Düşmediniz arkadaşlar. Sorun yok.
Au.
Geldik.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya ya. Hesaplaması hiçbir şey yok ya.
Neyse ya boşver. Adamlar şurada gördüm.
Ya içine binin şunun ya.
Ya ya sus ya. Ya oha.
Gel. Ben odama e, şeyle gireceğim.
Ya
Buga.
Ya.
alamadım. Kilini çalamadım ya.
Kes.
Of fena koydum.
Ah.
Oy, arabayla vurdum.
Oha! Bu arada sana fena vuruyor.
Çerez.
Kim vuruyor? Nereden vuruyor? Ha. Bir dakika Murza abi.
Lan ananı sikeyim ben.
Abla kapı çalıyor bak.
Ne oluyor ya? Arkadaşlar bir şeyler patlamak yaptı.
Of yine koydum.
Ben anlayamadım.
Ya gençler ne oluyor ya abi?
Beni öldürmeye çalışıyorlar galiba. Allah Allah.
Aa içeride şu herif var, şu herif şunu alın lan.
Hayır, bunun niye şeyi var?
Ananı sikeyim.
Ne İrem ön ya.
Ee, Ya kes ya.
Nerede adamlar var?
Burada öldüm tam olarak.
Ya of, kapı da çalıyor. Ne oluyor mu ya? Aa!
Ne YouTube videosu lan?
Geliyorum.
Ben neye çıktım şu anda?
Ya aman dur ya.
Of fena koydum. Lan nerede bu?
Gençler ne çekiyorsunuz?
otuz bir.
İrem çekiyor.
Evet, abla teröründe bugün. Kapıyı bilerek açmadı, bana açtırdı.
Aa.
Ve öldüm. Abi bu ne?
Lan bu ne?
Bir ne yapıyorsun?
Mermim yok. Ne alakası?
Ya bu salak vallahi mal çocuk ya.
<laughs>
Ya P U B G oynamıyoruz alo, adam
Alandaydın ya.
Lan arkamdaymış.
arkanda.
<laughs> Ya abi cidden yani ben size bir şey
<laughs>
Ya arkadaşlar
demiyorum yani.
Lobiye dön.
Baba pro,
yapmayı
Bu kadar
baba pro oynayış.
bilmiyorsanız rezil olduğunu bitirelim ya.
beceriksiz bir takım olamaz.
Baba pro oynayış.
Ya kardeşim benim bir kilim vardı burada. <laughs> İki de olabilir.
<laughs>
Neyse on dakika geçsin de para kazanayım ya.
Kazan kazan. Aa, Cema da geldi.
Oha, Rick Grimes. Rick Grimes mı? Gerçek mi?
Grant.
Lo bir şey lobiye gelsene mouse.
Ne bak.
Bak bu dansı ben de para verip aldım.
Aa, bu dans sen de almışsın.
Para verdim ben bu dansa.
Para verdim.
Aynı anda mı yaptık lan? Hayır. Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Ben bu dansa para verdim, anlıyor musun?
Ee, son bir kez bir şey deyin. İrem Bey.
Ne diyeceğim lan, ben de video çekeceğim.
Herkes bir cümle bir şey desin.
Tam Cema'nın annesini
Ya bak bu terbiyesiz, vallahi terbiyesiz ya.
Ayda. Cemo ne diyorsun?
Alak alakası yok.
Cemo videoda yoktu ama olsun.
<laughs>
Asla hiçbir bir şey demiyorum.
Bunu yayınlayacak mısın?
Pişik ne diyor?
Ben sana telif atacağım bu arada.
Ya dur bir anne.
Ben bunun
Pişik ne diyorsun?
Ya bir de İrem tam gay.
yayınlanmasını istemiyorum.
<laughs>
Ya kes ya. Ben yeri gamer.
Ben de e, Feo'nun